Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Squid Game oyununu oynuyoruz. Sizlerle birlikte. Yani diyorlar bu Squid Game oyunu çok güzel. Karides oyunu diyorlar. Karides yani. Oyunumuzun adı Karides oyunu. O zaman hadi girelim. Çok merak ediyorum. Acaba neler neler olacak. Loading assist. Evet arkadaşlar, şu an oyunumuza girdik ama ben neden keltoş gözüküyorum? Size onu bir söyleyebilir miyim? Ben neden keltoş gözüküyorum? Neden ben keltoşum? Oyun azıcık kasıyor. Oyun, beni neden keltoş yaptın? Aa, sen de keltoşsun. Abi daha kaç kişiyiz ya, neyse. Arkadaşlar, oyun başlayana kadar like atıp abone olmayı unutmayın. Evet. Şu an oyundayız. Aa, oyunda Türk varmış. Evet. Neden? Neden bu ses? Her süre azalıyor. Abi bir kişi daha gelsin. Tam 50 kişi olacaktı. Abi gerçek Squid Game'de 50 kişi mi oluyor Allah aşkına? Neyse abi. İkinci sezon falan diyorlardı. Acaba başımıza neler gelecek? Bizim numara kaç lan oğlum? Yakınlaştıramıyorum ki. 53. 53 kimin numarasıydı lan? Gardiyan cephesi. Gidip fotoğraf çekineceğiz değil mi? Abi Squid Game'deki adamlar buradaki camı kırıyorlardı. Gidiyorlardı. Abicim oyun başlasın. Zıplayınca ne yapıyor bu? Ellerini tokuşturuyor. Herkes hareketsiz kaldı. Neden herkes hareketsiz kaldı? Manyo yosun. Şey o ne be? Manyo yosun.
Üf, lan oyun başlasın. Neyse. Oyunumuza girdik arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi şu an 3 tane ya da 4 tane 5 tane keltoş gördüm. Oha. Çok güzel çıkış. Lan dur da başla. Aa, burada hareket edebiliyoruz. E oğlum. Ya abi sen gerçek misin? Neyse arkadaşlar, oyuna tekrardan girdim. Oğlum bir daha böyle yaparsa var ya ben bu oyunu... Başlasın artık. Gözünü seveyim. Neyse. Başlayana kadar ben de videoyu durduram. Arkadaşlar böyle bir şey geldi şu an. Şu an böyle bir şey geldi. Askerler falan geldi. Hepinize yürekten hoş geldiniz demek istiyorum. Burada herkes 6 gün boyunca 6 farklı oyuna katılacak. Tost win ne diyorsun lan? Oğlum Türkçe demiyor muydun sen? Kutsal, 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 kutsal. Hemen geldik. Bakın baby on fire. Bir daha ben başlayana kadar deme, tamam mı? Ha tamam. Başla abicim başla. Adam oraya ışınlandı galiba. Önümde yoktu, direkten oraya geldi. Birileri vuruldu. Abi. Şu an 55 saniye kaldı. Geçeriz be. Değil mi? Aa, kafası da dönüyor lan bunun. Ama mini minnacık. Aa, birisi öldü. Aa, geçtim. Oh. Sonunda be.
Bu neden bu kadar minik? Şu ağacı geçmesi lazım. Anam, adam tam gelecekti, ölmüş be ya. Adama yazık be. Adam en arkada. Bu saniyede geçebilecek mi? Adam en arkada, acaba bu saniyede geçebilecek mi? <laughs> Adam kırmızı ışıkta hareket etti. <laughs> Ha, bitti. Ben hep burada duruyorum. Her an savaş çıkabilir. Çünkü savaş oluyor ya, beni öldürürler. Ha, para. Bu para benim ne işime yarayacak? Robux mu diyelim, para mı diyelim? Ya gerçekten vermiyorlar zaten. 5 saniye sonra oyuna başlayacağız galiba. Oğlum tekrar mı şey? Yo. Aha. Allah'ın hakkı 3'tür. Yes. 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 Aa. Hadi. Hadi göster. Ben nasıl yapacağım? Heh, tamam. Bitti. Abi çok kolaydı be. Ben bu kadar kolay olacağını bilmiyordum. Bal tarağı. Abi ben bu kadar kolay olacağını bilmiyordum. 1, 2, 3, 4. Ha, bayağı kişi bitmiş şu an. Benim yatağım nerede? Oğlum biz uyuyacağız mı? Uyuyoruz mu? Benim yatağım en üst olsun. En üstleri severim ben. Ama yatamıyorum. Baltarhane. Biz şekeri mi yedik az önce? Biz az önce galiba şekeri yedik. Shop, market, eat. Aa, adamları itebiliyor mu? Aa. Benim paramın olduğu nerede yazıyor? Bitti mi oyun? Adamları şimdi ben itebiliyorum galiba. Yok burada. Ben burada bekliyorum, savaş çıkar. Savaş çıkarsa beni öldürmeyeceksin değil mi? Asker bey, beni öldürmeyin, tamam mı? O niye? O niye ne lan? <laughs> Adamı takip edeceğim. <laughs> Ha, savaş çıkmadı. Tahmin ettiğim yer olmasın, dönme şey yerleri. Ay adamın tipine bak.
Ay çıktık. Hadi hadi abi. 3, 2, 1. Sese bak. Ne yapacağız? Aa, tekte döndürdüm. <laughs> Çok şanslıyım. Şimdi taş mı atacağız? <laughs> Tekte yapıyorum abicim. Şimdi ne? Rus. Aha, nasıl yapacağız biz bunu? Ha böyle, tamam. Adamları galiba boşu boşuna vuruyorlar. Aa, yaptım. Ne yapacağız lan burada? Ha tamam. Dön bakalım beyim. Arkadaşlar yeni çizgim çıktı, Beyblade. Biliyorsunuz mu? Ben çok seviyorum Beyblade'i. Bunu nasıl yapacağız? Ha böyle yeşili tutturacağız, tamam. Ah, tutturamadım be. Tamam. Yeşili tutturacağız illa. Yok. Ben bunu da ölür müyüm? Ha. Aa, bitti mi? Bitti mi? Bitti mi? Aa, bitti. Sonunda. Ah. Abi be, çok korktum yapamayacağım diye. Hediyede ne var? Claim. Oha, ne kaç kaç veriyor? Ya. 10 saniye kalmış. Ben burada bekleyeceğim. Kimler kimler öldü acaba? Of. Rozet. Rozetler ne işe yarar? Eğer like abone atarsanız bu videoya 1000 like falan gelirse bir video çekeceğim. O videoda Roblox videosu ama ne olacak biliyorsunuz mu? Onu o zaman seçerim. Şu an aklımda bir oyun yok.
O Squid Game şey bebek. Hem Squid Game'in bebeğin kafası var hem de Minecraft'taki bir tane abi, aha. Ben neredeyim? Aha. Selamun aleyküm. Ben zıplıyorum. Dogene dun doge. Dogene dun doge. Lingi lingi yuva çivi şika. Sari çivancho. La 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 la. Neyse ben söylemeyeyim. Benim dilim kötü. Aa, adamları itebiliyor. Aa, adamı ittim. <laughs> Sayı kaç oldu? Geliyorum, geliyorum. Aha, tamam. <laughs> Ne kadar people. Abi itmek güzel güzel eğlenceli. Aa. Vuruluyor kalan kişiler. Ben itmeyin.
둥글게 둥글게 둥글게.
Aa, itemedim. Doge. Lingi lingi juva para şubiri şiga. Yürü git lan. Ağzına sıçayım. Açıl. Abi açılmıyor. Açıl. Açıl. Ya ağzına sıçayım. Aa! Öldüremediler. Neyse arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Zaten bu kadar olmuyor muydu? Evet arkadaşlar. Like ve abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Bay bay.